Uzun uzun baktım yine. Geceye yansımış İstanbul. Gecede denize. Hazırda bekler kotralar. Kahkahalar, haykırışlar. Eller havada. Kadeh kokuları yayılır. Haydarpaşa'dan Üsküdar'a. Raydan çıkmış tramvay bir defa. Denize vurmuş insanlar. Hız motorları uçarken çığlık çığlığa yürekler. Uzun uzun baktım yine İstanbul'a. Geceye dönmüş heybeli ada. Demir ağlarda bedeni. Sabırdan tutuklu yüreği. Boğaz'da köpürmüş sular. Ay sabaha kalırken sevdalılar düğüm düğüm. Karşı sahilde kaptan balık ağlarını çoktan toplamış bile. Bir baştan bir başa yazdıkça İstanbul'u. Okunur hece hece, yazdıkça bitmez İstanbul'da bin bir gece.